Hold up.
Merhaba dostlar, Genç Mühendim kanalına hoş geldiniz. Bugün bu videoda da yirmi dokuz bin sekiz yüz doksan altı beden işçisi alımının yine buradan İşkur üzerinden yapılacağını sizlere söyleyelim. Tabii ki süreçten haberdar olmak, aynı zamanda bu şekilde videoların devamı gelmesini istiyorsanız tabii ki kanalımıza abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Yine kafanıza takılan soruları da mutlaka videonun altına yorum olarak sorabilir. Instagram ve Twitter üzerinden de bana ulaşabilirsiniz dostlar. Şimdi buradan İşkur'da beden işçisi başvurusu yapıldığını söyleyelim. Çok özür diliyorum. Bakın buradan <clears throat> beden işçisi, bakın hemen İşkur'a girdikten sonra meslek bölümüne beden işçisini yazarak size buradaki başvuruya çıkan kurumların gereken yerlerine, yani ilanlara başvuru yapabiliyorsunuz. Bunu hemen söyleyelim. Yine bakın İşkur iş ilanlarında bakın öz, yani ilana başvuru aşamasında İşkur'un T C kimlik, no şifreyle adayların giriş yapabileceğini buradan biz hatırlatalım. Aynı zamanda bakın E-Devlet şifresiyle de tabii ki sisteme giriş, yani İşkur'un sitesine giriş yapabilirsiniz E-Devlet üzerinden, onu da buradan söylemiş olalım. Bakın buradan hemen girdikten sonra beden işçisi olabilmek için en az e, ilk öğretim mezunu olmanız gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız gerekiyor. on sekiz ila kırk beş yaş arasında olmanız gerekiyor. Vardiyalı çalışma sistemine uygun olmanız gerekiyor. Bazı firmalar ise B sınıfı sürücü belgesine sahip olma, olan adayları arıyor. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Şimdi beden işçisi nedir? Kafamızda hemen onu bir tanımını yapalım. Bakın kas gücüne dayanarak taşıma, kaldırma, istifleme, kürekleme, kazma ve benzeri işleri basit işçilik aletleri gereken yerlerde kullanarak <clears throat> herhangi bir işte ücret çalışın, ücret çok özür dilerim, ücret karşılığında çalışan kişidir. Yani kısaca şunu şöyle söyleyelim, biraz daha hani ağır işler e, anlamında söyleyeyim. Bundan dolayı herhangi bir kronik rahatsızlığınızın ve e, vücut hani sağlığınızın da herhangi bir şekilde e, nasıl söyleyeyim yerinde olması gerekiyor dostlar. Şimdiden inşallah güzel bir iş bulursunuz diyorum. E, buradan e, videoyu izleyen herkese teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın.